Merhaba, hoş geldiniz. Size kendimden ve Yıldız Otomotiv'den bahsedeyim. Buyurun. Merhaba, tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Emrah Bey, bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii. 29 yaşındayım. Bursa Orhaneli doğumluyum. Yaklaşık 7 senedir de bu işi yapmaktayım.
Peki bu mesleğe nasıl başladınız Emrah Bey?
Yani şöyle oldu. 2015 yılında bir fabrikaya girdim. O fabrikada tabii hedeflerimiz vardı. Fabrikada çalışırken alsat yaptık. Aldık, sattık, aldık, sattık. Çocukluk hayalimizdi zaten bu. Çocukluk hayalimizi gerçekleştirmiş olduk. Şu an yeni yerimizde faaliyet göstermekteyiz.
Peki ticarete atıldığınız ilk arabadan bahseder misiniz? Sattığınızda ne hissettiniz?
Yani şöyle, benim sermayem çok büyük bir sermaye değildi. Yeni evlenmiştim. Evlendiğim sıralar elimde olan arabayı satmak zorunda kalmıştım. Kalan parayla da 93 model bir Tofaş Şahin'im vardı. O zamanın parasıyla arabayı 5,5 liraya almıştık. O arabayı aldık, onu sattık, onu aldık, bunu verdik derken hedeflerimize ulaştık, Allah'a şükürler olsun.
Peki galericilikten başka herhangi bir meslek düşünceniz var mıydı? Çocukluktan kalma bir hayaliniz?
Yani 12 yaşından beri ben araç kullanırım. Araba bende hastalık. Yani araçla alakalı, galericilikle alakalı hiçbir fikrim, hiçbir düşüncem, hiçbir hayalim olmadı. Tek hayalim buydu. Hatta çok iş fırsatları geldi bizzat babam tarafından. Babam memurdur. Beni çok memur yapmaya çalıştı. Tabii biz hayalimizin peşinde koştuk.
Peki Yıldız Otomotiv hangi yılda başladı? Neyi hedefliyor?
Yıldız Otomotiv şöyle resmi olarak 2019 yılında başladı. Ne hedefliyor?
Türkiye'de çok galerici var. Bursa'da yani büyük bir şehir. Bursa'da da çok galerici var. Rekabet var. Biz sadece dürüstlüğün, doğruluğun vermiş olduğu o çizgide ilerlemeye çalışıyoruz. Ve bu çizgide devam ettikçe de biz satışlarımız hep ön planda oldu. Gerilemedik. Araç piyasası durduğu zaman da araç satışlarımız oldu. Yani ne hedefliyor? Tabii ki de bunun devamını hedefliyoruz.
Peki araba alırken nelere dikkat ediyorsunuz? Ne tarzda arabalar alıyorsunuz?
Araba alırken ağır hasar kayıtlı olmamasına, aracın taklalı, kilometresi çekilmiş ya da şasilerinde, direklerinde, podyelerinde yani önemli yerlerinde işlem, kaza, bela, darbe olmamasına ve biz bir araba alırken empati kurarız. Yani ben bu arabaya biner miyim? Sonuçta bu arabaya ben, sen ya da başkası, yani bir can binecek, bir aile binecek. Yani o bindikleri araba onların göz bebeği olacak. Yani biz de bunu düşünerekten araba alırız.
Kendinizi güvenilir hissetmenizin temel sebebi empati o zaman.
Aynen öyle.
28 falan değil bak.
28 ayrı gör abi.
3 milyardan beni kırma. 3 milyardan beni kırma bak. Hiç lafını ettirmem. Eğer başında öyle hal olmasın.
Tut abi tut.
Abi hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayrını görün.
Hayırlı olsun.
Ya ben